Niye giriyor kanadının altına? Çık dışarı.
Düşünüyor nasıl güzel çocuklarım var benim diye.
Değil mi? Allah Allah diyor. Bir gariplik var ama diyor. Bunlar benim mi, değil mi? Neyse. Çıkardık artık bakalım diyor. Yapacak bir şey yok. Bunlar Pekin ördeği, Pekin ördeği arkadaşlar. Bugün ikinci günleri inşallah. Heh. Haydi mama geldi.
İçinden alacaksın akıllı. Heh.
Çok mu acıktınız? İki gün oldu doğal değil mi?
Hmm.
Maşallah. Şu çok açık göz ama ha. Yemeği hemen keşfetti. Ötekiler şeyde kaldı. Gel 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 gel.
Zaman lazım ki şu yavruyu koyayım şöyle.
Tamam koy oraya. Tamam. Beş tane Pekin ördeğine artık annelik yapacaklar.
<laughs> Girmişler sulara.
Sulara girmişler. Yüzdünüz mü? Bir tanesini yüzdürelim ya.
Hmm.
Neden?
Hava soğuk ya, saçmalama. Hafta sonunda.
Ördek.
Hafta sonunda yüzerler zaten.
Hafta sonunda kalmaz da. Bak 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 bak.
Allah'ım yerim ben senin yürüyüşünü. Hadi siz de yiyin hadi.
Bak.
Ha? Ha?
Bir tanesi altında.
Bir şey olmaz.
Üstüne basıyor.
Basmıyor.